Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Elimination oynuyoruz. Bugün yeni bir Roblox oyununa hoş geldiniz. Bu oyun bazı bir tane oyuna çok benziyor. Adı Breaking Quit. O oyundan esinlenmiş mi bilmiyorum ama çok güzel bir oyun arkadaşlar. Yani benim sevdiğim. Yani bu oyunda yani bazı modifiye, mesela bak maça girdik, mesela bakın böyle Buckshot Roulette'e benziyor. Bir bullet 5 plank gibi. Yani şansa göre vuruyorsunuz. Mesela istediğiniz kişiyi vurabiliyorsunuz. Mesela Breaking Quit gibi. Eskiden bir tane oyun vardı işte o. Öyle. Yani burada mesela modifiyer gelirse burada modifiyere bakabiliyorsunuz. Mesela bazı modifiyerler var. Eğer gelirse gösterebilirim. Yani modifiyerler çok güzel yani söyleyeyim. Neyse, bazı modifiyerler var, aşırı seviyorum. Ya mesela Mystery, onda ne kadar can götüren yani bulutları göstermiyor ve bir şey diyeceğim, ben video niye bu kadar hızlı başladım bilmiyorum ama arkadaşlar bugün her zamanki gibi fark ettiyseniz fazla yayın yapmaya yapıyorum. Normalde eskiden çok fazla video yapardım. Şimdi çok fazla yayın yapıyorum ama yavaş yavaş video yapmaya da başlayabilirim arkadaşlar, söyleyeyim. Ya silah bana gelsin artık. Hem de arkadaşlar mesela bu normal mod olduğu için mesela kime vurursan silah ona gidiyor. Yani mesela diyelim adam bana vurursa silah bana geliyor. Adam eğer kendisine vurursa silah kendisine geliyor ve vurmazsa buradaki işte can götüren gitmiyor da bunlar gidiyor işte, anladınız siz. Yani Buckshot Roulette gibi. Yani Buckshot Roulette'e biraz benziyor ve Breaking Quit'e de benziyor biraz. Oha! Oha! Hayır hayır, ben değil. Bir anda var ya korktum. Abicim silah. Why me? Niye ben? Niye ben akıyor? Oğlum şans 33'müş. Ben 13, 17 diye vurdum kendimi. Bu sefer bak buraya vuracağım. Ama kendime vurdum çünkü bounty'yi başkasına vermek istemiyorum. He bir de arkadaşlar işte bu oyunda şu bounty kısmına mesela diyelim böyle 6008 param var ya, mesela diyelim bu adama 2, oha 20, birisi 25 verdi. Maksimum 25 koyabiliyorsunuz. Bu adama da hadi 6 diyecektim de adam direkt kazandı direkt adam. Oha. Arkadaşlar 10 şu modifiyerli gelir ya inşallah. Modifiyer koy. He, sadece modifiyer oluyor, anladım. Ha, oo, ne yapıyorsun? Who added that? Ha, modifiyerlerde arkadaşlar bakın bu modifiyer bildiğiniz ışıklar gidiyor. Lan. Ha. Şöyle bir yazımı bitireyim. On me.
Şu an kim kime vuracağını bilmiyoruz. Aa, kesin ben GG olacağım, söyleyeyim. İnşallah ben gitmem. Başkası gitti, güzel güzel. Tamam, bize şu... Dima sen öl. O adamın ismi Rusça. <laughs> Dima. Oo, kim vurdu bilmiyoruz. Bana vuran var ya, öldürürüm. Silah bundaydı ama kim vurdu? Beni şerefsiz. Ha? Güzel güzel, ölmedim ve silah bende. Nofrot sen öl. Nofrot bak beni öldürme. Aman. Hı. Ve arkadaşlar şurada fark ettiyseniz Roblox'ta artık reklam izleyip mesela ödüller alabiliyorsunuz ya. Mesela diyelim hani bunu söyledik de mesela böyle her izlediğinizde 40 40 40 veriyor. Ve burada şey mesela win 10 elimination 59 ya. Yok. Yani burada aslında elimination'daki kaybetmede yani öldürme mesela diyelim 89 kişi öldürmüşüm. O ne? 89 mu? Nasıl lan? Oha. 89 kişi öldürmüşüm. Hadi şunu bir 90 yapalım. Hem de arkadaşlar şu Kevin adlı kişiyle konuşursanız mesela da arkadaşlarınızı davet ettiğiniz zaman ya da arkadaşlarınız oyundaysa size beleş para veriyor. Yani söyleyeyim. Niye gülüyorsun lan peç? Aa, bunu 3 saniyede vurmanız lazım. Vurmazsanız ölüyorsunuz. Evet, siz ölüyorsunuz. Adamın gördüğünüz gibi. Bu da ölecek. Evet. Adam da ölecek kesin. Vur artık. Ben buna vuruyorum söyleyeyim ya iyice. Ve ben ölüyorum galiba. Püh, adam 3 saniyede vuramadı diye adam öldü ya. Fu. Öl öl öl. Aga ben bunun yanında olmam. Hadi SC. Harbiden çıkarım. Öl tamam. Rahatım tamam, güzel, rahatladım rahatladım.
Yagami senin <coughs> karma diyebilir miyim bilmiyorum ama komikti. Beni öldürdüğü gibi kendisi öldü lan. Şu şalıncak ne? Salıncak işte. Ona şey arkadaşlar, mesela bu lobide bazı tablolar var. Mesela round 1 bakamadan maç başlıyor ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İnşallah bu tur kazanırız. İnşallah bu tur yaparız. İnşallah da kazanırız. Yagami bunu vuruyor. Pokre. Porke diye okuyordum lan az kalsın. Vurmuyor. Güzel. 50 50. Kim vuracaksın? Beni vurma. Onu vur. SJ Nişay. Nişay'ı vur. Bak o vurmadı, sen vur bari bunu ya. Ama uzağında ya, vurmana gerek yok bence. Uzağında çünkü. Tamam. O iki bu ne? İki mi? Yani ha bir de arkadaşlar fark ettiyseniz 6'dan fazla gitmiyor galiba. Ne bilmiyorum ama Şerif galiba. Öyle galiba. Bilmiyorum ama öyle bir şey de aga. Öldüm mü? Öldüm. Bu adam öldür. Bu adam tarafından öleceğimi hiç istemezdim, söyleyeyim. Yani şu köpekten ölmek istedim bundan ama bu değil. Bundan değil. Direkt söyleyeyim. Ha bir dakika şey, ben paramı niye topluyorum diyorsanız çıkarttık he. AWP. AWP alacağım. Arkadaşlar bu oyunda neler almak istiyorum söyleyeyim bakın. AWP. Sonra ha bir de arkadaşlar şu koltuğu alırsanız beleşe 50 para veriyor, söyleyeyim. Koltuk olarak da ne almak isterdim? Jail. Şaka şaka, swing. Efekt olarak da Judgment. Çünkü Holy Chore Music. Bence ne olacak söyleyeyim bak. Judgment diyor ya bak, hep full 1 1 1 bir de. Bence Sans olacak. <laughs> Harbiden bak. Holy Music diyor ve 1 1 1 vuruyor. Yani Sans'ın da bir canı var. Her şeyi bir. Bir vursak ölüyor. Ve onun da müziği iyi. Galiba kesin o. Bir de Sans'ta da Judgment giriyoruz ya hani. Kesin odur. Yani Undertale'daki Sans kesin olacak. Merak ediyorum.
Oha! <laughs> Şansa bak lan. Direkt vurdu lan harbiden. <laughs> Şansa bak harbiden. Dur. He, yarınki ödüller, anladım. Adamda 100 bin paralık silah var. Ay 100 1 milyon mu hatırlamıyorum ama öyle bir paralık bir silah var adamda. Şu var adamda. Bekle göstereyim. Ben öldüm ama bir şey olmaz bak. Şu var. 100 binlik bir şey var adamda. Yuh. 100 bin ne lan? Sen bu oyunu ne kadar oynuyorsun lan? Yuh. Ben hayatımda o kadar oynamadım ya. Allah Allah. Bir arkadaşlar ben bunu hiç harcamadan bu kadar aldım yani. Şunların hepsi. Bende olan her şey beleş. Bu beleş, bu beleş. Bu beleş, bu direkt para veriyor. Bu ikisi beleş. Bu kadar. Niye gülüyorsun lan? Ne komik oldu şimdi ben görmedim. Yani benim göremeyip komik olan şey ne? Şimdi merak ettim. Oha. Nonoroç şanslı çıktı. Hı. İki tane can götüren var. Çünkü dörttü. Arkadaşlar bu ne yapıyor diyorsanız şöyle bir şey yapıp yapayım. Şöyle bir şey yaparak göstereyim. <laughs> 130 132 kere attım. Oğlum attığı şey de Megamind. <laughs> Mega zeka. <laughs> Mega zeka küpü. Neyse biraz daha tarayayım. Bir de niye sıçma sesi geliyor <laughs> abi? Sanki sıçıyor. <laughs> Sanki sıçarak çıkarıyoruz. Ya. Ya adam İnsanlar üstüne hiç gebirmemişiz. O yüzden düşmüşüm yani. Adama su atacaktım ve adama suç atıp doğru yapacakmışım. Risk aldım. Silah bana geldi. Ölmek istediğim birisi yok. Risk al. Adam ez diyor. Arkadaşlar ez yazdığınızda good game diye gösteriyor. Yani aslında adam good game demiyor. Ez diyor. Yani adamı öldürün ez diyor. İnanmıyorsanız ez. Bakın good game diyor.
Yani ben niye yazdım ki? Şimdi yazdım diye adam kesin vurdu. Adamlar niye ayakta duruyor lan? Galiba şu artı 50 para veren şu chair var ya, onu aldıklarından galiba. Bekle dur, merak ettim. Ben bunu kaç yapabilirim? Ben bunu bir 10.000 yaparım. Maçın bitmesine kadar 10.000 yaparım. Ha bir de arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Yani şu an soracağım soru size. Sizce yani daha çok yayın mı çekeyim yoksa video mu çekeyim yoksa shorts mu yapayım, yani mesela farklı farklı olaylar olursa diye. Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Artık yeter. Oyun yavaşlamaya başladı. Yani bir de hangi oyun çekeyim, nasıl bir şey yapayım böyle yorumlar, onu da yazmayı unutmayın yani. Mesela Steam'den olur. Mesela Minecraft 100 gün bile olur. Mesela Hardcore ya da Survivor. Yani kabul. Yani yorumlara ne yazarsanız kabul ama telefonda yapamam çünkü telefonda niyeyse hesabım kaybettim. E-posta şifremin de, e-postamın da şifresini unuttum. Direkt söyleyeyim. Yani telefonu farklı hesap yaptım. O yüzden telefonda herhangi bir oyunsa yapamayabilirim, söyleyeyim. O zaman dur lan, shorts'ta yapamam o zaman. Nasıl lan? Arkadaşlar siz onu boş verin de. Yani nasıl bir oyun istiyorsunuz, nasıl bir content istiyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela diyelim istediğiniz bir oyun da olur. Mesela 99 gece, STB de olabilir. Yani stil işte. En nefret ettiğim oyun yani kısaca. İstediğiniz kabulüm. Bir şey diyeyim mi? Şu gold silahı olan kişi kim lan? Şu muydu lan yoksa şu muydu lan, hatırlamıyorum. Bu değil lan, bu değil, bu değil. Bu da değil. Bu hiç olamaz. Bu da olmaz. Ya bu değildir. Bu da değil. Çıktım lan. Galiba. Dur. Dibus. Dibus kim? Dibus bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Dibus gitti galiba. Bir de oyunda konuşur, oyunla ilgili bir şey derken inşallah bu turu kazanırım. İnşallah bak. Bu turu inşallah kaybetmem, kazanırım ve ilk attığım mermiler hepsi inşallah değer.
<coughs> Elhamdülillah. Piç. GG. Aa, rulette. Modifier. Gun goes to random person. No way. Aga, modifier beni kurtardı şu an, söyleyeyim. Harbiden modifier beni şu an kurtardı ve ne bağırma, bağırma milletin içinde, niye bağır? Adam niye bağırıyor? Bir dakika, şuraya çıkayım. Tamam. Dur bir dakika, kim beni öldürmüştü? Galiba o öldüren kişi öldü o zaman. Bir sana. Bir sana. Olmadı o zaman, bir sana. İki de ya da yok. Adam koyamadan öldü adam. Buna niye koyamıyorum? Niye olmuyor? Bir şey diyeceğim, harbiden niye olmuyor? What did I... What? Ben ne bileyim. <coughs> Adamlara sor. Seni vuran kişiye sor. Aha, o 50-50. Öl ya da ölme. Öldü. Arkadaşlar bakın, bu oyunda var ya, bak bir tane olay yaşamıştım. Anlatayım mı? Bak bir tane arkadaşım oynuyordum. Arkadaşım bildiğiniz oyundan nefret ediyordu AWP'si olduğu için ve herkes onu şey targetlediği için AWP yüzünden. O yüzden oyunu havaya bir gün oynamıyordu. Geri geldi, hadi oyna dedim, oynadı. Bildiğiniz aşırı şanslı oldu. Hep bütün %50'lerde ölmedi. %100'lerde herkesi öldürdü. Bildiğiniz 5. tura kadar. 5. tura kadar full %50'lerde hiç ölmedi ama sonra da ölmeye başladı. Ama aşırı garipti. Bildiğiniz herkes ona vuruyordu ama ölmüyordu. Öyle düşünün. Quick draw. Hızlıca vurmamız lazım. Vur artık. Adam var ya, son anda yaşadı bence, söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Abicim 5 saniye geçti. 3 saniye. 3 second diyor. 1, 2, 3. 1. Yavaş sayayım dedim, direkt adam vurdu ya. 50-50. Degot. Niye vurmuyorsun kanka 3 saniyede? Benim. Yagami'yi vuracaktım. Hadi yok lan Mr. Aboba. Beni vursan var ya. İ, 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 vurdu tamam. İ, i, i. %50 50. 50 50 bak. Vur ya da vurma. Vur ya da vurma. <laughs> Ne oldu lan? O nasıl oldu lan? Risk, risk. Risk. Bunu da risk alıyorum.
Uy, çok iyi vurdum. Selam öldüm. Esselatu you. GG. Oğlum nasıl ölmedi lan? 40'la vurdum, ölmedi. 30'la 33'le bana vurdu, ölmedim. 40'la vurdum, ölmedi. O nasıl oluyor? Adama 40'la vuruyorum. 40. Nasıl olmuyor? Okey. Lavada kosumana tatu. Ne? Nece lan bu? Lava kosatorno. Arkadaşlar ne diyorduk biz hatırlamıyorum. Heh, doğru. Doğru. Tamam demiştik. Aras Eli Aras Aras Kargo. <coughs> Aras Kargo. <laughs> Melisa. Melisa Aras Kargo'da çalışıyor. <laughs> Ya yok lan, daha doğrusu Aras Kargo Elisa'ya girdi. <laughs> Gülüş çok iyi uyuştu, söyleyeyim mi? Gülüş 404. Aa, AWP AWP alabiliyorum. Şimdi fark ettim. Öldürecekse ölsün, öldürsün. Bye. AWP'm var. 50-50. Kimi vuruyorsun? Beni vurma. Ay Comet. Kendini niye vuruyorsun? %60 lan, görmüyor. Dedim adam bana bildiğin oynuyor. Adam bildiğin bana oynuyor ya. Dur bir dakika, şu AWP'yi de equip yapayım, tamam. Bence chair alsam mı lan acaba? Bence bunu alayım. <laughs> Ha? Jailbreak bu. Ne? Ha? Jailbreak boom. Neye anlatmak? Jailbreak oyununa diyorsa eğer bence benzetmiş yani, çünkü jailbreak geçiyor içinden. Burada yok, tamam. Nobot. Lan öldürme efekt. Yapma. Yapma bak, bunu sakın vurma. Tamam, beni vurma. Aga ben niye herkesten tekim lan? Herkes niye öteki tarafta da ben bu taraftayım? Oyun sen bana ne anlatmaya çalışıyorsun? Degot öldü. Bence adam kim vuracak söyleyeyim bak şu. Little vuracak kesin. Söyleyeyim. Little Mr. Abobo kim lan? Heh bu. Sakın. Sakın. Yapma yoksa vururum harbiden. Tamam, bunu vurdu. O kim lan? He, Nofrot tamam. Bence risk alma, direkt onu vur. Dedim. Aha AWP. AWP <laughs> çok güzel lan.
Son risk. Bu riski yaptıktan sonra vurmayacağım dedim. Direkt öldüm ya. Şansa bak. Öldüm efekti zaten dedim. Arkadaşlar şu AWP'yi aldık ya. Dur bir dakika. Kaç dakika oldu video? 22 dakika olmuş. Oha. Arkadaşlar bence ben bu videoyu burada bitireyim. Arkadaşlar farklı bir bölüm istiyorsanız, yani bir tane daha bölüm istiyorsanız ya da farklı farklı videolar istiyorsanız ya da yayınlar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de like atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere.